Refik Halit Karay, Şeftali Bahçeleri. Irmağa giden yol kasabadan kurtulunca göz alabildiğine uzanan sayısız şeftali bahçeleri arasından geçerdi. Haziran içinde bile taşkın dere ayaklarının çamurlu, ıslak tuttuğu bu gölgeli yerlerde otlar bütün bir yaz mevsimi yeniden yeniye sürer, kızgın güneş ağaçların tepelerinde meyveleri pişirirken rutubetli toprakta birbiri arkasına yoncalar fışkırır, çayırlar kabarırdı. Suların serinliği, taze ot kokusu, gölgelik ve bereket içinde bahar bu bahçelerde ta kışa kadar uzanıp giderdi. Her tarafta taşkın bir şeftali kokusunun dolup sindiği durgun sıcak günlerde işsizler takım takım kasabadan inerler, ırmakta yıkandıktan sonra gelip gölgeli çimenlerde yatarlardı. Yüksek dallardaki fazla olgun, ballı şeftaliler saplarından kurtularak dolgun, yumuşak bir sesle yerlere, çimenler içine yatanların üzerine durmamacasına yavaş yavaş dökülürdü. Toplamakla biter tükenir şey değildi. Ürünün yarısı ağaçlarda kalır, böyle pişip oldukça teker teker ağır ağır toprağa düşer, karışır, kaybolurdu. Kasabanın çocuk çığlığıyla dolu, gübre kokulu kızgın sokaklarından kurtulanlara bu kuytu, loş, hoş kokulu yerler ne tatlı gelirdi. Akşam üzerleri hükümet memurları heybelerine rakılarını koyar, merkeplere binip bu bahçelere gelirlerdi. Yer yer içki sofraları kurulur, sohbetler edilir, gazeller okunurdu. Şeftali bahçelerinin eğlentisi ta uzak diyarlara bile ün salmış, dillere destan olmuştu. Onun için ne kadar zevkine düşkün, keyfine meraklı memur varsa hep burasını ister, buraya yerleşirdi. Çapkın mutasarrıflarla hoşgörülü kadınların uğrağı olmaktan kasaba öyle serbestlemiş, halkı öyle açılıp zevke sefaya dalmıştı ki artık uygun görülmeyen günah kalmamıştı. Burası Anadolu'nun Sadabad'ıydı. Tıpkı Sadabad gibi burada da sürekli sazlar çalınıp çengiler oynar, gazeller okunup şiirler yazılırdı. İçki düşkünü mutasarrıflar, müdürler içinde çoğu şairdi. Nedim gibi gazeller yazarlar, aruzdan tasavvuftan konuşurlar, Mevlevilikten, melamilikten dem vururlardı. Ömürleri sazla, sözle tatlı geçerdi. Bu keyif düşkünü memurlar suya sabuna dokunan işlere karışmadıklarından senelerce yerlerinde kalırlar, kasabayı benimseyip evler yaptırırlar, havuzlar açtırıp kameriyeler kurdururlardı.
Aslında çoğu devrin hoş görmediği, başından savdığı kimselerdi. Yükselme ümidinde olmadıklarından resmi işlere önem vermezler, zevklerine bakarlardı. Sıcak, ağır bir yaz günü idi. Yeni gelen yazı işleri müdürü ikindi vakti kalemlerin boşalıp dairelerde kimsenin kalmadığına pek şaştı. Hükümet konağının iç avlusuna dizili kadife palanlı, dinç, gürbüz merkeplerden birine atlayan şeftali bahçelerinin yolunu tutuyordu. Katiplere kadar herkes böyle birbirlerine selamlar dağıtarak, şakalar yaparak, kabarık taşkın heybelerinin ortasına gömülü, keyifli keyifli koşa koşa uzaklaşıp gidiyorlardı. Şehrin açığında ta ova ile bahçeler arasında güneşe karışmış, gittikçe büyüyen, genişleyen bir toz bulutu geçtikleri yolu gösteriyordu. Agah Bey, dünya gidişinden habersiz, kuramsal görüşlerle büyümüş dik başlı, kuru zevkli bir adamdı. Mülkiye'den çıktıktan sonra Avrupa'ya kaçmış fakat nüfuzlulardan birinin aracılığıyla İstanbul'a dönmüştü. Tam 4 ay zaptiye nezareti tutuk evinde sebepsiz alıkonulduktan sonra buraya yazı işleri müdürlüğüyle atılmıştı. Anadolu içinden hanlarda kalıp köylerde yatarak memuriyetine gelirken yüreğini keder, gam kaplamış, memlekete ciddi hizmet etmek kararını almıştı. Başının içinde kasabaya indiği gün yeni düzenlemeler, örgütler, yardım dernekleri gibi ağır düşünceler doluydu. Bu küçük şehirde kocaman işler göreceğini, herkese parmak ısırtacak eserler çıkaracağını sanıyordu. Durmayacak, dinlenmeyecek, çalışacaktı. Atılganlık gerek diyordu. Mutasarrıftan tutarak amir ve memurların hepsini yola getireceğine inanmıştı. Memleketi kaplayan tembelliği, durgunluğu kafası almıyordu. Bu uyuşukluk, bu kayıtsızlık ne diye kendi kendine soruyor, cevabını bulamıyordu. Hayır, kendisi büsbütün başka türlü bir memur, Avrupalı bir hükümet adamı olacaktı. İşte bu ufak memuriyet ne iyi bir deneme alanıydı. Fakat ilk günü ümitsizliğe düştü. Mutasarrıf ona bu memlekette işlerin az olduğundan, rahatına bakmasından, yorgunluk almasından söz etti. Kadı Yahya'dan beyitler okuyarak yerden selamlar, gevrek kahkahalar arasında yerini getirip kuru üzümden içi çekilmiş 22 grado sert rakısını övdü. Balla yapılmış baklavanın türlüsünü sayıp döktü. Evkaf memuru daha ileri varmış, bekar olduğunu anlayınca burada yokluk çekilmeyeceğini müjdelemişti. Alay komutanı 65'lik iri yarı bir bunak, baba diliyle onu Safa Ahmedi, Safa Ahmedi diye pek teklifsiz karşılamış, hiç sebepsiz birdenbire saat meydanındaki Soma'daki mermerden geniş, göbek taşlı, yüksek kubbeli Selatin hamamını tarif etmişti. Önüne gelen de şeftali bahçelerini söylüyor, keyiften, eğlenceden söz ediyordu. Agah Bey şaşkına dönmüştü. Muhasebecinin "Arzu buyurursanız bahçelere gidelim, merkep hazırlattık, eğleniriz" teklifini hemen sert bir yüzle reddetti. Hükümet konağında bir başına kalmıştı. İkindi güneşinin gözler alan çiğ aydınlığı içinde bilmediği sokakları yabancı yabancı dolaşmaya mecbur oldu. Kasabanın iç mahalleleri şenlik günlerine özgü bir boşlukla sessiz, durgundu. Çeşmelerden su taşıyan tek tük adamlarla birkaç yaşlı nineden başka kimseye rast gelmemişti. Onlar da kendisine acayip bir gözle bu saatte herkes bahçelerdeyken neden buralarda dolaştığına şaşar gibi bakmışlardı. Sonra kızgın dumanlı bir grup oldu. Ezan sesleri arasında kısık, uyuşuk lambalar birer birer yanıp kasabayı kasvetli bir gece sardı. Erkenden yatmıştı. Aradan birkaç saat geçmişti ki uykusundan şen seslerle uyandı. Pencereye koştu. Dar sokakları kızıl alevli meşaleler aydınlatıyor, gündüz hükümet avlusunda gördüğü kadife palanlı eşekler de memurlar yarı keyif şakalaşa gülüşe geçiyordu. Geç kalanların uzaklardan gürültüsü duyuluyordu. Agah Bey öfkelendi. Zevk safa bu adamları bir deniz gibi gırtlaklarına kadar sarmıştı. İçinde rahat, durgun bir balık hayatı geçiriyorlar, dünya ile ilgilenmiyorlardı. Ertesi günden başlayarak daha ciddi, daha kararlı görünmek, bu bayağı duygulu, adi ömürlü adamlara daha sert, daha kaba davranmak niyetiyle yumruklarını kısılı, yüreği kinli, tekrar uyudu. Her gün bir düğün evi neşesiyle çalkalanan bu şehirde yeni yazı işleri müdürü sıkıntıdan boğuluyordu. Önce işiyle uğraşıp boş vakti kalmayacağını sanmıştı. Fakat yapacağı kıttı. Esniye esniye odasında gevşiyor, uyuşuyordu. Mutasarrıfa ilk hevesle şehrin imarına, sapan ve tırpanlarının ıslahına, kağnı arabalarının değiştirilmesi gereğine dair ayrıntılı öneriler vermişti. Hiçbir sonuç çıkmıyordu. Daima gelişimden, uygarlıktan söz açıp uzun, sinirli, umutsuzluk dolu nutuklarını, nezaketin bile örtemediği öyle anlamsız, hiçten bakışlarla uyuşuk uyuşuk dinliyorlardı ki ağlayacağı geliyordu. Hayır, hiçbir iş yapmak, bir hizmet görmek olanağı yoktu. Ödenek azlığı, arkadaşların tembelliği her atılıma engeldi. Yüreğinde köpüren gayret, hizmet isteği yavaş yavaş sönüyor, yatışıyordu. Bu dayanılmaz bir ömürdü.
Zaten hükümetteki arkadaşları da ondan bezmişler, yola gelmeyen, zevkten anlamayan bu adamdan yüz çevirmişlerdi. Eski yazı işleri müdürü gözlerinde tütüyordu. Ne çapkın bir İzmirliydi. Kasabaya ilk geldiği gece onu bir ziyafete götürmüşlerdi. İçip içip öyle coşmuştu ki parmaklarına tahta kaşıklar takmış, daha yeni tanıdığı adamlar arasında takırdata takırdata saatlerce Adanalı'yı, Konyalı'yı oynamıştı. Şairdi de, sabahleyin geceki eğlentiyi anlatan kat ender kat matlalı gazel yazı vermiş, mutasarrıfın beğenisine erişmişti. Hatta Kadı Efendi, "Aziz sen devrin Fuzulisisin" diyerek onu gözlerinden öpmüştü. Şimdiki müdür ne gazelden anlıyordu ne de rakıdan. Nereden buraya gelmiş, herkesin başına dert kesilmişti. Aradan 2 ay geçtiği halde bugüne dek şeftali bahçelerinin akşamcılığına onu götürememişlerdi. Kafasına zevk, eğlence düşüncesi sokamıyorlardı. Muhasebeci boş yere 22 grado şeftali rakısını ballandırıyor, evkaf memuru ara sıra evine aşırdığı havva kuzularını boşuna övüyordu. Bir gün muhasebeci dayattı, hatırını kırarsa gücenecekti. Pek geç kalmazlar, onu rahatsız etmezlerdi. Şöyle bir kır gezintisi yapacaklardı. Kadı, evkaf memuru, posta müdürü, 4-5 kişi, kalabalık değil. Artık büsbütün kalabalık olur diye Agah Bey korktu. Peki, dedi. Kasabada kimsesizlikten, işsizlikten de boğuluyordu. Bir defa eğlenip şu alemi görmesi elbette uygun olurdu. Belki de eğlenirdi. Doğa güzelliğine bu kadar çekingen durmak saçmaydı. İkindi üzeri merkeplere bindiler. Rahvan yürüyüşlü, yumuşak palanlı, rahat hayvanlardı. Kendilerine özgü ufak ufak adımlarla, çabuk çabuk ve düzenli salıntılarla tuhaf bir yürüyüşleri vardı. Agah Bey hoşlandı. İlle şeftali bahçelerinin arasına girip de tozdan, güneşten kurtuldukları zaman yosun gibi koyu yeşil, yarı ıslak yoncalar ve su sesi büsbütün keyfine gitti. İğdeler böğürtlenlerle örtülü iki yüksek çit arasından dolana dolana uzun bir yol gittiler. Şeftalilerin kokusu sinirlerini gevşetmişti. Eğile kalkan meyve devşiren kızlara şimdi tuhaf, istekli bir gözle bakıyordu. Ara sıra elleri bohçalı, yüzleri terli takım takım kadınlara rast geliyorlardı. Bunlar ırmaktan dönüyorlardı. Memleketin geleneğiydi. Yazın hepsi açıkta dereye girerler, oynaşa haykırışa uzun uzun yıkanırlardı. Ne de iri kalçalı endamlı kadınlardı. Yüreğe fazla bir sıcak gibi çarpıntılar getiren sarıcı, istekli bakışları da vardı.
Muhasebeci bey pembeye yakın bulanık renkli bir cins şeftali rakısına düşkündü. "Bakalım benim abı hayatı nasıl bulacaksınız?" diye kadehi uzattı. Agah Bey içti. Biraz buruk ama baygın kokulu, değişik tatlı, hoş bir içkiydi. Ötede kalem efendileri rakı sofrasını kurmak, mezeleri, salataları hazırlamakla uğraşıyor, odacılar kenarda ateş yakmışlar, kebap çeviriyorlardı. Şeftali kokusuna karışan bu pişmiş et kokusu akşamın serinliği içinde insana keyifli bir iştah veriyordu. Sürekli içiyorlar, üzerlerine yoğurt dökülmüş sıcak patlıcan kızartmalarından, taratorlu semizotu salatalarından kaşık kaşık yiyorlardı. Ta geç vakit döndüler. Dağların ardından yarısı kopuk kırmızı bir ay karanlığı yararak hüzünlü hüzünlü yükseliyordu. Arka kafilede biri, "Tahammül mülkünü yıktın, Hülagü Han mısın kafir?" diye haykırırken daha uzaklardan Boğaziçi'nin durgun gecelerinde suları döven bir uskur sesi gibi davulun gümbürtüsü vakit vakit duyuluyordu. Agah Bey yarı keyifli onu evine kadar getirdiler. Hemen soyundu, yattı. Her gecekine benzemeyen bu kurşun gibi ağır uyku beynin değil, midenin vücudun yorgunluğunu dinlendiren bu kaba uyku ne hoştu. Ertesi günü cumaydı. Erkenden arkadaşları haber gönderdiler, ırmağa yıkanmaya gideceklerdi. Dönüşte değirmende öğle yemeği yiyecekler, akşam rakısını mutasarrıfın yeni yaptırdığı havuz başında içeceklerdi. Gitmemek istedi. Fakat bu gübreli tozlu kasabada tek başına uzun bir gün nasıl geçerdi? Hem de ırmağa kadar inmemişti. Yıkanmasa bile bir kere görmek gerek değil miydi? Merkeplere atladılar, şeftali bahçelerinden geçtikten sonra tımar görmemiş gür bir ayvalığa daldılar. Suyun iki tarafında da dalların örgülerle çevrilip gölgeleriyle kuytulaşmış birçok ufak havuzlar vardı. Yüksekten dökülen su buraları oymuş, derinleştirmiş, sanki yıkanması kolay olsun diye özenip hazırlamıştı. Agah Bey yıkanmak fikrinde değildi. Bir süre yalnız seyretti fakat baktı ki bu hiç de fena bir iş değildi. Akşamki ispirto ile zehirlenmiş şu sıcak terli vücudu serin sudan elbette keyif duyacak, fayda görecekti. Ona ince kumlu, kapanık, derin bir havuz buldular. Sere serpe zevkli zevkli yıkandı. Şimdi dönerlerken açılıp rahatlamış olan derisinden bu güzel kokulu hava kolayca giriyor, sanki kanına bile hoş kokular katıyor, ciğerlerini şeftalili, serin, eşi bulunmaz bir hava dolduruyordu. Değirmende daha sabahtan gönderilip hazırlanan yağlı bir oğlak çevirmesini tam kıvamında buldular. Daha 5-10 türlü yemek yaptırılmıştı. O kadar yemişlerdi ki yola çıkmaya güçleri kalmamıştı. Dere kenarında dalları sarkık koca söğütlerin altında birer birer serilip uyudular.
Mutasarrıfın evinde gece daha kibarca, daha zarifçe geçmişti. Rakı bildir sürahilerle kesme kadehlerde sunuluyor, balık yumurtası, siyah havyar gibi Anadolu için seçme mezeler yeniliyordu. İzinle livaya gelen bir mal müdürü güzel keman çalmış, bir tapu memuru da İstanbul'daki Mahmut Paşa çarşısının kusursuz bir taklidini yapmıştı. Çok eğlenmişlerdi. Agah şimdi hemen her eğlentiye giriyordu. Sonunda ona kendisi için bir merkep alması gerektiğini söylediler. Köylerle pazarlara adamlar gönderildi. İri boylu, sağlam yürüyüşlü, rahat bir eşek bulduruldu. Bir de kadifeli, mor püsküllü, şeritli, saçaklı yeni palan yaptırıldı. Akşamları yazı işleri müdürünün de merkebi öbürleriyle artık hükümet konağının iç avlusunda sıralanıyordu. Öneriler, kararlar çoktan boşlanmıştı. Aslında çalışmaya, kendisini dinlemeye vakti kalmıyordu. Ağustos içinde av başladı. Erkenden kalkıp bağlara yayılıyorlar, çil keklik vuruyorlardı. Bütün kasaba memurlarının zevkine hizmetle görevliydi. Günlerce uzak köylerden jandarmalar şöhretli zağarlar getiriyorlar, kış için tavşan avına tazılar peyliyorlardı. Bu kusursuz bir damat yaşantısıydı. Eğlence toplantılarında bir kenara çekilip kahve fincanıyla yarı gizli rakı atıştıran ceza reisi Agah'ı zorluyor. "Seni evlendirelim oğlum. Bu memlekette bekar durulmaz," diyordu. Sahi bu güç işti. İçin için eridiğini, zorluk çektiğini o da duyuyordu. Karanlık bir gecede evkaf memuru onu arka kapıdan evinin zemin katındaki basık bir odaya soktu. İçeride iki kadın vardı. İkisi de ün kazanmış güzel, dolgun kadınlardı. Erkeğe alışkın görgülü tavırlarla sigara içiyorlar, uzun bir memur kuşağına böyle yarı gizli hizmet etmekten şiveleri nazikleşmiş, ince bir dille rahat rahat konuşuyorlardı. Biri esmer, uzun boylu, endamlıydı. Göğsü dar yeleğinin altından genç, gürbüz duruyor, insana dalgın, tatlı gözlerle derin derin bakıyordu. Öbürü sarışın, büsbütün iri, gösterişliydi. Uzun saçlarını 50-60 örgü yapıp sırtından aşağı eşi bulunmaz bir atkı gibi koyvermişti. Başlarına oyaları aynı örnek yemeniler bağlamışlar. Üzerlerine kenarları aynı gergef iğnesiyle işlenmiş gömlekler giymişlerdi. Ayaklarında da gül resimli çoraplar, sarı meşinden kunduralar vardı. Esmeri ağırbaşlı, toğuk, dolu bir sesle türküler söyledi. Sarışını kırıla döküle çocuksu tavırlarla oyunlar oynadı. Agah Bey bu eğlentiyi umduğundan iyi bulmuştu. "Vallahi hoş, latif şey," diye arkadaşına teşekkürler ediyor, öbürü kasabaya ait açıklamalar yapıyordu. Bazen azılılar bu cins kadınların evleri önüne toplaşırlar, ağızdan dolma pis barutlu hantal tabancalar patlatarak gece yarısı mahalleyi korkuya verirlerdi.
Ertesi günü jandarmalar kabahatlileri yakalar, koğuşta bir temiz döverlerdi. Mesele de kapanmış olurdu. Kış gelince gece toplulukları başlardı. Helva sohbetleri yaparlar, ara sıra da o meşhur görkemli hamamı kapatıp turşulu yemekler yerlerdi. Payitahtta vilayet merkezinde yasak olan toplantılara, eğlencelere burada izin vardı. Herkes ucuza kolayca eğlenebildiğinden başkasının keyfini çok görmüyor, çekemezlik etmiyordu. Agah Bey yavaş yavaş alışkanlıklarını değiştirmişti. Şimdi rakısız yapamıyor, gözü önünde toprak bir imbikten halis cibre çektiriyordu. Kadınsız da duramamıştı. Sık sık arka kapıdan eve ziyaretçiler girerdi. Entari ile püfür püfür rahat rahat gezmeye vücudu alışmıştı. Eve gelir gelmez soyunuyor, bahçe üstündeki odaya nargilesini kurup köşeye geçiyordu. Gelsin sohbetler. Kabarık şilteli rahat köşe minderlerinin, yan yastıklarının arasında vücudu gevşiyor, gitgide genişliyordu. Çalışmaya gönlünde hiç de istek kalmamıştı. Hatta Kadı Efendi ile satranç oynamak, fıskiyeli kahvede muhasebeci beyle tavla atmak gibi eğlenceler onu çoğunlukla dışarıda alıkoyuyor, daireye gitmesine engel oluyordu. Kış aslında Akdeniz sırtındaki bu memlekette sonbahar gibi hafif geçerdi. Biraz rüzgar soğukça esse tavan boyu ocaklara kuru zeytin kütükleri atıyorlar, hindiler doldurarak, kazlar kızartarak kışın da zevkini çıkarıyorlardı. Bu gamsız geniş ömür yüreğinin ateşini söndürmüştü. Şimdi geçen günlerdeki hizmet, imar, yeni düzenlemeler gibi fikirlerini hatırladıkça nargilesini gürleterek gülümsüyor, arkadaşlarına kendini mazur göstermek için "Toyluk, ne yaparsın?" diyordu. Aslında ikinci yaz gelmişti. Sinirleri gevşeten olgun bir meyve kokusu sıcak rüzgarlara karışarak pencereden odaya doluyor, herkesi göz alabildiğine uzanan sayısız şeftali bahçelerine çağırıyordu. Daha geçen yıl dar redingotu sırtında uyuşukluk üzerine nutuklar veren Agah Bey, şimdi bu hoş kokulu havayı ciğerlerine kadar derin derin çektikten sonra yenleri sıvalı bol entarisi içinde rahat rahat geriniyor, yeni atılmış minderin üzerine yaslanıp "Gel keyfim gel" diye söyleniyordu.